Tabii artık iyileştin ya. Ha, düzelmeye başladın ya. Sezar sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ya arkadaş bak. Şu an nasıl, ne şartlardayım ben? Ya bir de abilerim diyor ki ya kamerayı fazla oynatıyorsun diyor. Ya bunların <laughs> bu hareketinde ben ne yapayım? Hacı abi sana gelelim her neyse. Hani şu an kafayı biraz kaldırdın, iyileşmeye başladın, aşağı inmek istiyorsun. Aha şu gördüğüm var ya şu gördüğün. O orada yediğin ayrı lokmayı sana biraz zor yedirir. Yoksa benim yerim dar olsa da kalırdın ya. Bırakırdım lan herhalde sen de burada. Ama salmak daha güzel olacak. Yani belki bir o an aklıma gelir gelmez şu an geliyor. Salmasam kendi egoma yenik düşerim. Hani ne bileyim veya söz verdiğim, yapacağım dediği şeyi yapmayarak kendimle çelişebilirim. Seni salmamak senin üzerinde bir hak iddia etmek gibi bir şey olur herhalde. Yani neyse Sezar bak bir şey <laughs> ya arkadaş tövbe estağfurullah. Neyse ya. Ye tosunum ye. Hepsini yesen gene durmuyor. Niye? Lider olacakmış. Niye? Sürünün başı senmişsin. Ya geç bunları arkadaşım. Sonuçta sen de ben de biliyoruz ki hani bu ekmek gelirse yersin yani. Senin dünyan, senin kaderin böyle yani. Sen dağ başında doğmadın yani. Geldin metronun kenarında beni buldun. Aha, internette resimlerim mevcut ya. O çektiğim resim 3 günlük veya 4 günlük sonra aklıma gelmişti, çekmiştim seni. Yani o günden bugüne. Ya bu aha, tapunun oraya terk edilmişti. Kafesiyle beraber çekmedim. Niye? Bu da benim şey yani. Hani biri gelip de şu görüntüye üzerine söyleyeyim. İşte ya bu görüntüyü görüp böyle yerde bir şey olabilir mi, bilmem ne olabilir mi? Ben öyle şeyleri pek önemsemem. Benim için öncelik can. Bunu gördüğümde kafesiyle beraber terk edilmişti. Aha kafesi de ana olsun diye orada duruyor. Yani. Kakasında kan vardı. Hayvan kafesiyle beraber terk edilmişti. Ve zannediyorum yani neredeyse onu yiyecek hale gelmişti. O kadar açtı. Yani 1,5 kilo ile 1 kilo 700 falan o civarda bir şeydi. Bunu da 3-4 gün sonra tarttığımda işte 1.800 mü 1.9 mu yalan olmasın öyle bir şey gelmişti. Ha nedir? Her zaman gülecek deriz ya, böyle de acı gerçekleri var bunların. Çabamızın sebebi de o yani. Buradan ne çıkar? Kara gün dostluğunu çıkartır. Yani süslüsünü püslüsünü cepte taşıyanını, aksesuar niyetine yanında bulunduranı sevmek kolay. Yürek o ki Aha işte bak. Hani övünmek babında demiyorum ama bunu belirtmek babında. Yoksa ben hani bir böyle bir ego yapmak için, kibir için falan söylemem. Oğlum vallahi döversin. İnanmıyor musun ya? Aha ben bu şerefsizden biliyorum ya. Şu gördüğün şerefsiz, bu şerefsizi yedirmemek için elinden gelen her şeyi yapar. Önce kendi doyacak, son lokmaya kadar, sonra bu yiyecek. Aha bak garibimin hali orada. Bildiğin küçük Emrah modunda ya. Şşt, dur abi bir yana alalım. Neyse. Bu da bir video gibi oldu gibi. Deneriz. Tekrar sözlerimiz falan. Bir şöyle bir tartarım, bakarım. Yayınlarım ya. Büyük bir ihtimalle yayınlarım. Garip Efendi. Zaman daralıyor. Daha başına geri döneceksin. Yapacak bir şey yok. Salacağım seni. Bir de seni çekemem arkadaş. Bu ikisi yetti bana. Ha. 3 yıllık, 2 yıllık. Aha. Bir ayı geçti. Ha. Şükürler olsun. Hadi bakalım.